Merhabalar.
Merhabalar.
Türk Eğitim Sen'in otuz üçüncü yılına giriyorsunuz artık. Kırşehir'de de birçok çalışmaya imza atıyorsunuz. Çok güçlü bir kadronuz da var. Ve derneğinizi yeni bir yere taşıdınız. Artık yeni yerinizde daha güçlü çalışmalara imza atacağınızı düşünüyoruz. Bu konu hakkında bize neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle hoş geldiniz diyoruz. Biz Türk Eğitim Sen, Türkiye Kamu Sen çatısı altında otuz üçüncü yıl dönümü şeklinde bir süre eğitim öğretim içerisinde sendikacılık yapıyoruz. Başta genel başkanımız ve genel merkezimizde yöneticilerimiz olmakla birlikte Türkiye'de hakkın savunulması konusunda bütün gayretleriyle, genel merkezimizin direktifleriyle bu işe biz talip olduk ve talip olduğumuz süre içerisinde de bütün çalışmalarımızı üyelerimizin haklarının savunması, adaletin savunulması konusunda gerçekleştiriyoruz. Dediğiniz gibi bu süre içerisinde belirli bir süre başka yerde ikametgah ederekten çalışmalarımızı devam ettirdik. Şimdi ise bu gördüğünüz yeni yerimize taşınmak suretiyle, mülkiyetini de almak suretiyle sendikal çalışmalarımızı burada devam ettiriyoruz. Yine sizlere bu nazik ziyaretiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri onurlandırdınız. Bu nedenle biz yeni yerimizde aynı şekilde, aynı düsturla üyelerimizin haklarını korumak, savunmak ve özellikle de onların yanı başında durmak suretiyle sendikal çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Biliyorsunuz her dönem içerisinde bir yetki dönemi vardır. Bu yetki döneminde şu anki konum içerisinde geçen yıl iki bin yirmi dört yılına oranla iki bin yirmi beş yılında üye sayımızı bir kat daha artırmak suretiyle sendikal çalışmamızı devam ettik. Biz hem üye sayısı artırmakla birlikte Kırşehir'deki eğitimin kalitesinin artırılması, eğitimin iyileştirilmesi, öğretmen camiamızın, memur camiamızın, idareci camiamızın özlük haklarının geliştirilmesi ve özellikle de yükseltilmesi konusunda çalışmalarımız olacaktır. Ve bu çalışmaları bunun endeksinde yapıyoruz. Yani sadece üye yapmak değildir. Bütün eğitim camiasının içerisindeki meslektaşlarımızın haklarının korunması, daha üst seviyede çalışması, etik değerler içerisinde iş yapması ve itibarlarının yükseltilmesi konusunda sendikal çalışmalarımız vardır. Bizimki hiçbir zaman sadece ve sadece üye yapıp oturmak şeklinde değildir. İnsanca yaşayabileceği, etik değerlerin üstünde gelecek nesli en iyi şekilde yetiştirmek için gayret içerisinde olacağız.
Bundan dolayı biz bu süre içerisinde bize destek veren bütün arkadaşlarımıza, üyelerimize, Kırşehirlerimize, özellikle siz değerli basınımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz diyoruz. Ziyaretiniz için bizleri onurlandırdınız. Ve bütün üyelerimize, meslektaşlarımıza da buradan sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyorum.